Musto kanka şimdi Furkan abi videoya gelemiyor. Ya gelmiyor bilerek. Ne yapacağız?
Bilmiyorum ki. Ne için gelmediğini de bilmiyorum. İsmail sen biliyor musun?
Arkadaşlar ben biliyorum ya. Sakallarını kesmiş, ondan gelmiyor ya. Ama bir gidip görelim yani, bu dava Furkan abisiz olmaz.
Kanka şimdi Furkan abi sakallarını mı kesmiş? <laughs> Bari gelin ikna falan edek.
Tamam.
Başka çaremiz yok Enes'cim. Yani ikna etmekten başka çaremiz yok. Mecbur edeceğiz artık.
Değil mi? Hadi gidelim kanka.
Hadi gidelim.
Ah. Abi. Videoya niye gelmiyorsun?
Görmüyor musun lan halimi?
Gülme la gülme, sen de öyle olursun. Efendim özür dilerim abi gerçekten.
Abi sensiz olmaz. Video çekelim dedik.
Beyler bir müddet bensiz devam et.
Abi şimdi seni anladım da hani şu yavrucağın ne suçu var?
O benden de mazlum. Şu tipe bakar mısın? Beyamam. Ey kafan yavrum. Ne çekeceğiz lan? Ne istiyorsunuz benden?
Abi şimdi efsane bir video bulduk. Senin açılış yapmanı istiyoruz.
Ben bir şey istemiyorum.
Tamam mı?
Beni rahat rahat bırakın.
Var ya öyle bir şey ki.
Canım yanıyor. Beni rahat bırakın.
Sebep?
Bir sebebi yok. Görmüyor musun?
Sensiz olmaz Furkan abi.
Sensiz olamaz.
Tipim yeterli bir sebep değil mi sence?
Kanka gülmeyin gülmeyin. Şey abi şimdi şey sen gel videoya gidek, videoya bir şey olmaz.
Aynen ya abi, ne olacak?
Hadi abi gel ya, boş ver yürü ya.
Sonuçta sakallarını kesmişsin. Dünyanın sonu değil, hadi.
Hadi abi yürü yürü. Şimdi bir açılış yapacağız ama efsane bir video
Hadi hadi abi.
Müthiş Furkan abi, gel gel.
bulduk abi, tamam mı? Hadi gidelim.
Peki. Tamam. Keyfi Diyar'dan, keyifli bir diyardan hepinize selamlar arkadaşlar. Yine bugün çok çılgın olmayan bir içerikle karşınızdayız. Gerçi sokakta insanlara para kazandırmak epey çılgınca olsa gerek ama.
Ve bir de beni bu tiple ne kadar ciddiye alıyorsunuz, o da ayrı bir konu. Neyse, hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün insanlara yaş tahmini yapmalarını isteyeceğiz. Benim veya birkaç arkadaşımın yaşını tahmin ettireceğiz. Eğer bilirlerse onlara gördüğünüz gibi 1 liralar var elimde. Bunun inşallah daha çok olur. Bunları dağıtacağız. Siz de videomuzu daha uzun bir müddet izleyin ki biz de para kazanalım ve bu bütçeyi artırıp heyecanı artıralım. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi iki arkadaşımız var. Yaşlarımızı tahmin edecek. Dönelim arkadaşlara. Kardeşim, şimdi yaşlarını tahmin edeceğin kişiler şu arkadaşım, şu arkadaşım de ben. Tamam mı? Üçümüzün yaşını tahmin etmeye çalışacaksın. Her kişi başına sana 1 TL para vereceğiz. Tamam mı? Onaylıyor musun? O zaman başlayalım. Hadi beni yaşımı tahmin et şimdi.
19.
19. Bilemedin. Diğer hakkını da kullanmak istiyorsan.
22.
22. Bildi mi? Bilemedin. Yani şimdi bize doğum tarihi söyle o zaman. 22 diyorsan mesela kaç yılında doğmuşumdur?
2000'li olsan 21, 99 doğumluyum.
Bildi. <laughs> Bravo, tebrik ediyoruz. Gel Enes, sen gel buraya. Şimdi Enes kardeşimizin yaşını tahmin edecek. İsim neydi bu arada?
Ahmet.
Ahmet kardeşim, sence Enes kaç yaşında?
17.
Enes 17 yaşında. 17 yaşında mısın?
Hayır.
Diğer tahmin.
16 diyelim.
16 yaşında mısın?
Evet.
Gerçekten bildi. Tebrik ediyoruz. 1 lirayı daha hak etti. Bravo. Diğer kardeşimizi çağıralım. Mustafa kardeşim, buraya gel. Evet, şimdi Ahmet kardeşim. Sence Mustafa kaç yaşında?
14.
14 yaşında mısın Mustafa?
Evet.
Yazıklar olsun, bu kadar basit düşmemeniz lazımdı. Gerçekten bravo, tebrik ediyoruz. Yani bravo. Benim yaşımı, yani sakalları kestik. Yine de tahmin edebildin, tebrik ediyorum. Bravo.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki, devam ediyoruz.
Aynen abi ya, caddene sarar.
Yok mu para kazanmak isteyen? Yok mu para kazanmak isteyen?
Herhalde yok abi.
Havadan para kazanmak isteyen?
Abi ben herkesin yaşını tahmin ettim, bana ver.
Ha? Evet, bir kardeşimizi daha bulduk. Şimdi kardeşimiz şu üç, yani benim, Furkan'ın ve İsmail'in yaşlarını tahmin edecek. Şimdi kardeşim, her bildiğin yaş için sana 1 TL para vereceğim.
Peki.
Sence İsmail, yani şu kardeşim kaç yaşında?
14-15.
Doğum tarihi, yani tarih olayı, yıl olarak bize söyler misin?
Yıl olarak 2005-2006'lı.
Doğru mu İsmail?
Yok abi, 2003.
Söyledi. Neyse. Tamam. Şimdi bu kardeşimizin yaşını tahmin etmeni istiyorum. Sence Furkan kardeşimiz kaç yaşında?
Ee, 2008-2007.
Doğru mu?
Yanlış.
Bir hakkın daha var madem bizden olsun.
Tamam. Ama bir ipucu verin. İneyim mi çıkayım mı?
<laughs> Onu veremeyiz. <laughs> 1 liradan etme bizi.
Kan abiye söyleyeceğim.
2006-2005.
Tek bir şans.
2005.
Doğru mu?
Yanlış.
Yanlış bildin. Peki tamam. Benim yaşımı tahmin et. Hadi sana maskemi de indirdim hadi.
Tamam. 17.
17. Bilemedim, bir hak daha benden.
18.
Bilemedin. Bu kardeşimiz para kazanmayı pek istemiyor gibi. <laughs> Gerçek yaşlarımızı söyleyelim. Ben 21 yaşındayım. Hatta 22 diyebiliriz.
2006'lıydım.
2006'lı.
Biliyorsun
Bu da 2003'lü. Maalesef yarışmayı kaybettin. Üzgünüm senin adına. Bu paralar başkasına nasipmiş. Hadi görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Evet, şu anda para kazanmak isteyen kimseyi bulamıyoruz. Yok mu para kazanmak isteyen?
Arabalara söylüyorsun.
Yok mu beleşten para kazanmak isteyen?
Fazla değil işte.
Çok basit. Yaşlarımızı tahmin edeceksiniz. İnanılmaz basit bir şey. Ama maalesef kimseyi bulamıyoruz kolay kolay. Evet arkadaşlar, bir kardeşimizi daha bulduk. Şimdi yaşını tahmin edeceğin kardeşlerimiz burada. Bu kardeşim, bu kardeşim ve ben. Şimdi isim neydi bu arada?
Enes.
Enes Bey. Şimdi bu kardeşimin, İsmail kardeşimin yaşı sence kaç?
17.
Yani doğum yılı olarak ne verirsin? Doğum yılı desen.
2003.
2003 doğru mu?
Doğru abi.
Evet doğru. 1 lirayı hak ettin. Sence Furkan kardeşim kaç yaşında Enes?
O da 2007'li.
2007. Doğru mu?
Yanlış.
Bir hakkın daha olsun.
Bir hakkında. 2005 o zaman.
Yanlış.
Maalesef. Tamam. Şimdi benim yaşım. Sence ben kaç yaşındayım? Ha, maskeyi de indirdim sana.
2000.
2000. Bilemedin. Bir hakkın daha olsun.
O zaman 98.
Bilemedin. 99'du. Bir sayıyla kaybettin.
2006'ydım abi ya.
<laughs> Neyse, bizden 1 lira kazanmış oldun. Allah bereket versin.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Eyvallah. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımızı daha bulduk. İsim neydi bu arada?
Salih.
Salih Bey. Şimdi yaşını tahmin etmeni istediğim kişi İsmail. Sence İsmail kaç yaşında?
19.
19 yaşında mısın?
Hayır.
Bilemedin. Sence bu kardeşim kaç yaşında?
16.
Doğru mu? Peki ben kaç yaşındayım sence?
23.
Bilemedi. Hiçbirini bilemedi. Ben 99'luyum, 21 yaşındayım. O kaçlıydın?
2006'lıyım abi.
2006'lı ve o da 2003'lü, yani yaşın 17. Doğru bilemedim maalesef. Bizden para kazanamadın.
İyi günler.
Fırsat verdiğin için teşekkür ederiz. Sağ ol.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Para kazanma da açılmadı. Lütfen videoları daha sık izleyin ve abone olun. Videoların altına beğeni bırakın. Kanalımıza abone olun. Hadi devam edelim. Evet, bir kardeşimizi daha durdurduk. İsim neydi kardeşim?
Yusuf.
Yusuf kardeşim. Şimdi İsmail'in yaşını soracağım sana. Sence İsmail kaç yaşında?
14.
Yani hangi yılda doğmuştur?
2005 midir? 2005 herhalde.
2005 mi diyorsun? Doğru mu?
Hayır abi.
Maalesef bilemedin. Diğer şansın Furkan da. Sence Furkan kaç yaşında?
13.
Doğru mu? Yani hangi yıl doğumlu onu söyle bari.
Ya nasıl uydu ama?
İşte 13 ise kaç yılında doğmuş? Onu tahmin edebilirsin belki.
Dubai mi? 2000?
Kolaylaştırmak adına söylüyorum.
2006.
2006 doğru mu?
Doğru abi.
Doğru bildin. Bravo, yanlış hesapladın, doğru söyledin. Tamam hadi. Benim yaşım kaç sence? Hadi sana maskeyi de indirdim. Herkese yapıyorum bunu.
19.
19. Bilemedin. Yani kaç yılı olur?
2001 mi olur?
Yok maalesef bilemedin. 99 doğumluyum.
Hadi canım.
<laughs> Peki bu havadan 1 lirayı kaptın. Var mı söylemek istediğim şey? Eyvallah. Kanalımıza abone olmayı unutma. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Amcayı ikna edebileceğine inanan Enes ona usulca yaklaşıp şöyle söyledi.
Merhaba amca. Merhabalar. Şimdi biz YouTube'da bir içerik çekiyoruz. Size de 3 kişinin yaşını tahmin ettireceğiz. Oynama katılmak ister misiniz?
Hayır.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugün başımıza neler gelmedi bir bilseniz. Gerçekten kamera arkasında çok enteresan olaylar yaşadık ama sizler için video çekmeye devam ediyoruz. Bu videoya like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Ama bak gerçekten abone olun. Küserim. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.